Antik taşlarda neden yazı var? Taşların sadece yapı malzemesi olduğunu mu sanıyordunuz? Antik çağlarda taşlar sadece ağır değil, aynı zamanda hafızaydı. Peki neden bazı taşların üzerinde yazılar var? Antik Mezopotamya'dan Roma'ya kadar birçok uygarlık bilgiyi ve anıları taşlara kazıdı. Bu taş yazıtlar hem kutsal metinleri hem de imparatorların zaferlerini ölümsüzleştirmek için kullanıldı. Çünkü papirüs çürür, parşömen yanar ama taş kalır. Örneğin Hammurabi kanunlarının kazındığı siyah diorit blok sadece bir yasa değil, bir iktidar beyanıdır. Yunanistan'da mezar taşları yalnızca öleni anmaz. Aynı zamanda dönemin sanat anlayışını ve yazı karakterlerini de gösterir. Taşlar konuşmaz ama üzerlerine yazılanlarla tarih boyunca bize seslenir. Eğer sanatın sessiz tanıkları sizi de etkiliyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.